Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Merhabalar. Şimdi arkadaşlar yanlışlıkla Yasuo kilitledim. AFK'ydım. Gerçekten AFK'ydım. İçeri su almaya gitmiştim. Geldiğimde Yasuo kilitlenmişti. ÜSTATLIK ligindeyiz. Hard maçtayız. 2 tane üstatlık, 3 tane master'ız ve bende Yasuo var. Allah'ım bu ligde Yasuo kilitliyoruz bu ligde. Neyse bu da benden size Yasuo videosu olsun bari. Hazır Yasuo kilitlemişken kanala Yasuo'muzu çektik. Oyuna girdik. Bu Yasuo'nun şerefine şöyle bir 1000-1500 like atarsanız çok sevinirim ve hala kanala abone değilseniz abone olup bu tür videoların devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkürler ediyorum. Ezreal ilk 200'deymiş. Full focus oynayalım abi. Gördüğünüz gibi liglerimiz yüksek. Challenger'a da az kaldı. Son 3 maçım falan kaldı Challenger'a. 190 puandım. 200 puan Challenger oluyor. 190'da ne oldu biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim hazır maç başlamışken. 190 puanım. Kazansam Challenger'ım. Girdim. Katarina aldım. Ben de var Katarina. Benim Katarina'yı biliyorsunuz. Çok can yakar.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Her neyse. Takıma bir tane Türk geldi. Lavuk diyor ki lig düşmem lazım. Master'a düşmem lazım. Support'a Garen çekti. Garen'le maçı yok. Maç sonu baktım hiç maçı yok. Garen'le trollüyor. 190 puanım kazanırsam Challenger olacaktım. Ve bu adam Türk. Yani trollüyor bildiğin. Support'a Garen almış.
Suçlulara uyku haram.
Oynamasını bilmiyorum falan diyor. Puan düşmem lazım diyor.
Beni mi öldürecek?
190 puandan düştük.
Dene bakalım.
Abi sen misin? Evet kankam benim ama chat banım var. O çocuğa biraz sövdüm. Abi video mu? Video kankam. Oyundan yazamıyorum. Chat banım var arkadaşlar.
Eve giden yolu arıyorum.
190 puandan düşmenin siniriyle çocuk Türktü bir de. Yani yabancılar genelde trollemiyor zaten. Hep Türkler trollüyor bu şekilde. Çocuğa bir sövmüşüm. Hesabı çektim base'e. Bakın yazamıyorum. Chat banım var. <laughs> Hesabı base'e çektim. Çocuğa bir sövüyorum.
Suçlulara uyku haram.
Çünkü kazansam challenger olacağım. Oynayıp kaybetsek eyvallah. Rakip daha iyi oynamıştır. Rakip daha sağlam oynamıştır. Kazanmışızdır. Hani hiç sözüm yok ama sen benim maçıma gelip ya benim puan düşmem lazım da işte support'a Garen çekeyim, haritada gezeyim.
Kaderimi kendim çizerim.
Bana maç kaybettirirsen ben o sinirle söverim. Neyse.
Kim olduğumu unutmuyorum.
Büyük ihtimal o sövdüğüm SS'leri de çocuk orada burada paylaşır Scely bana sövdü diye. O yüzden şimdiden söylüyorum, ben sövdüm. Şimdi arkadaşlar Yasuo'yla fazla maçım yok. Fazla maçım var. Bu sezon fazla maçım yok. Elim hiç ısınık değil. AFK kaldım, yanlışlıkla aldık Yasuo'yu. Çok fazla fail olacağız gibime geliyor. Şöyle dürtelim, minyonları alalım.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Çok fazla fail olacağız gibime geliyor bu maç. Çünkü Yasuo mekaniklerine hiç alışık değilim. Çok fazla hero oynuyorum biliyorsunuz. Şöyle biraz dürtelim. Ah, hortum nereye gitti görmediniz. Pardon. Çok hasar yedik. Çok çok çok.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Bayağıdır Yasuo oynamadığım için mekaniklere hiç alışık değilim. O yüzden çok fazla fail olabilirim bu oyun. Öyle düşünüyorum. Ligde yüksek hazır. Mesaj geldi. Şöyle <clears throat> biraz dürtüyoruz adamı.
Kim olduğumu unut.
Bu videonun arkasına da Katarina videosu koyacağım arkadaşlar. Adamın üstüne gitmek istemiyorum. Stunlarsa gank yersek ölürüz. Şimdi keserim, flash'ım var. Helal lan kardeş. Yapıyorsun bu Yasuo'yu ha.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Güzel güzel, gayet güzel oldu. Hemen base atıyorum ki Evelynn mid'e gelip beni kesmesin. Bayağı da geri gidiyorum. Evelynn kule altına girip de kesebilir. Ultisi falan var biliyorsunuz. Buradan Fiora kankime selamlar bu arada. Chatman'ım var diye yazamıyorum.
Kim olduğumu unutma.
Bu videoyu zaten izler kendisi. Bakalım ya, skor 4'e 4 çok eşit gidiyor. Mid'de 1-0'ız. Bot lane ölmese güzel olacak. Bot lane'in ölmemesi lazım. Bot lane bize lazım çünkü.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Karşı Evelynn de o tipi Evelynn galiba, yanlış bilmiyorsam. Bu arada arkadaşlar e-spor takımlarıyla konuşmaya başladım. Platformlara, Discord'lara falan katıldım. Aa, Fiora'da lag mı varmış? Bakalım, teklif bekliyorum. Güzel teklif, güzel takımlardan teklif alırsam girdim e-spor Discord'larına falan. Dedim takım arıyorum falan yazdım böyle. Güzel takımlar çağırırsa oynarız. Beni salın. Her gün abi e-spor, abi e-spor, abi e-spor, abi e-spor diye bir şey varmış abi diyorsunuz.
Suçlulara uyku haram.
Tamam arkadaşlar. Baba giriyor.
Aptallığa çare yok.
Bu zamana kadar dedim ki arkadaşlar e-spora girmeyeceğim, e-spor düşünmüyorum dedim. Ama baba giriyor. Baba dağıtacak arenaları, dağıtacak. Güzel bir takıma girelim. Yazıyorum platformlara falan.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
İlla çağırırlar güzel takımlardan. Ormancı rolünde gireriz. Twisted ulti attı. Geliyorum. Ay canları çok az, arkaya bak. Bir tanesini keseyim. Sen ölür müsün Twisted? Ignite'ım da var. Güzel dodge. Ay canlıyı kestim. Twisted stun'da da ulti atamadım Corki'ye. Corki'yi de düşürdüm. Sıkıştık. Ultim var hala. Yapıştır ultiyi. Öldü o. Aa! Aa! Ölmedi lan. Öldü diye bıraktım, minyona sektim. Nice lucky hocam. O neymiş? 4-0 Evelynn var karşıda.
Kim olduğumu unutma.
Neyse neyse, sıkıntı yok, tamam. Ejderi alırsak güzel olur.
Çok iyisin Kha'Zix oğlum. Daha o fight'ta öldük herhalde ya. Koriki toplar. Aa! Görmediniz o flash'ı. O bağırmayı da duymadınız. O ne oğlum?
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Çok fazla fail oluyorum arkadaşlar. Tabi bayağıdır Yasuo oynamadık.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Elimiz soğuk hero'ya. Erkeksi çığlıklar. <laughs> Ben normalde tryhard oyun oynarken sesim çıkmıyor bu arada.
Eve giden yolu arıyorum.
Hani videodayım diye konuşuyorum. Bak şurada oturayım. Geceleri zaten oturup tryhard oynuyorum. Ben ağzımdan bir kelime çıkmaz. Çünkü çıkarsa fokusum dağılıyor. Aha Fiora ne yapıyor? E atacak. Aa yine fail oldum.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Aa, hadi bakayım kardeş. Helal lan kardeş. Güzel güzel. Kestik bunu. Yapıştır ultiyi. Hoppala. Güzel. Bunun arkasına da bir tane Katarina videosu koyacağım arkadaşlar.
Eve giden yolu arıyorum.
FF verdiler. Büyük ihtimal Fiora'da lag vardı. Takıma flame attı. Lagım var oynayamıyorum falan diye. O yüzden FF verdiler. Bu arada ben bu videoyu sonradan seslendirdim. Çünkü gece çekmiştim ben bu videoyu. 142 artı 12 154 puan olduk. MVP olduk. Hemen diğer videoya geçelim. Şimdiden like atıp abone olmayanlar varsa bir like atıp kanala abone oluyorsunuz. Hemen diğer videoya geçelim. Serice. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Selamlar. Yine Katarina aldık. Yine yüksek elodayız. Takımın, rakibin pickleri güzel. Bizim de picklerimiz gayet güzel. Bu videonun tekrarını izleyeceğim. Çünkü bu video var ya mükemmel bir video. Yani daha başka bir yerde böyle Katarina göremezsiniz. 1 vs 9 tam anlamıyla böyle 1 vs 9 ama şakasına makasına değil. Gerçekten 1 vs 9. O yüzden tekrarını açtım. Hazır Yasuo videosu da vardı. Bunun arkasına koyacağız böyle şak diye yapıştıracağız. Çok iyi olacak. Buraya kadar hala like atıp abone olmadıysanız bu tür videoların devamı için like atıp abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi her zamanki gibi rakip ormana totemimizi bıraktık. İyi izleyin bakın. Dikkatli izleyin. Ben de fazla konuşmak istemiyorum. O kadar güzel gameplay. Yani benim hayatımda oynadığım en iyi Katarina'lardan birisi bu maç olabilir. Çünkü bu ligde 1 vs 9 oynamak gerçekten 5-6 kilo şey istiyor. Anladınız mı? Hatta bir 10 kilo falan da olabilir böyle. Biraz ağırlı olması lazım ki Katarina'yı güzel oynayabilirsiniz bu liglerde. Ama güzel Katarina kullananlar bu liglere elini kolunu sallaya sallaya çıkıyor tabii şu an. Katarina nerf yiyene kadar. Kasacaklar, yapacak bir şey yok. Biz de kasıyoruz. Şimdi arkadaşlar minyonları kesiyoruz. Karşımızda Akali var. Akali öyle de düştü nerf'ten sonra. Ancak minyon push'unu güzel alıyor. Yani bizi güzel dürtebilir. O yüzden fazla yaklaşmıyoruz. Yaklaşmadan minyonlarımızı pushluyoruz.
Sonrasında şuradaki şeye her zamanki gibi vurmanız önemli. Rakip takım vurmasın. Kesinlikle ona siz vurun, vurabiliyorsanız. Çok iyi olur sizin vurmanız. Şöyle biraz daha kapatalım ekranı ya, net gözüksün Katarina'mız. First Blood'u veriyoruz. Herif ADC Yasuo yapıyor. Troll. Ya troll. 10 maçın 9'u zaten troll. ADC Yasuo da troll pick. Yani Yasuo alayım da işte nereye alırsam alayım mantığında Yasuo oynuyor herif. Yani ADC Yasuo nedir? Zaten Yasuo kırılgan, hasar da vurmuyor. Alsan bir Ezreal pat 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 yargılasan falan yani neyse. Akali beni minyonlara pek yaklaştırtmıyor gördüğü fark ettiğiniz gibi. Yani sadece Q ile minyon alabiliyorum. Bir ara çok pushladım, koridor onun üstünde kaldı o yüzden. Yoksa şimdi ben pushlamıyorum ki koridoru. Minyon benim üstüme gelsin diye. Bakın minyon topluluğu oluştu. Kha'Zix geldi. O minyon topluluğunu ittirip ben Roam'a çıkabilirim. Garen de öldü. Bakın oyun 2-0 oldu. Ya bu oyun çok zordu gerçekten ya. Taşıdığım en hard maçlardan biriydi. Tek başıma. Şurada bir fight çıkıyor. Ve burada amel defterimizi kapatıp oyunu 4-0 yapıyorlar arkadaşlar. 4-0. Evet. Teşekkürler. Yasuo kill aldı lan. Bak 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 Yasuo oynayışa bak, Allah'ını seversen. Helal lan kardeş. Mükemmel Yasuo oynuyorsun kanka sen. Kesin Türktür. Yabancılar yapmaz bu hareketleri. ADC Yasuo neymiş? Şimdi arkadaşlar bir kere öldükten sonra tekrar koridorumuza döndük. Şimdi bir kere öldüm ya. Dedim ki lan oğlum çok sinirlendim.
Gelecek sefer kaç.
Evet arkadaşlar bir kere daha ölüyorum ve 0-2 oyuna başlıyorum. Teşekkürler. Alistar kes onu kanka. Güzel. 0-2. Bakın. İyi bakın. 0-2 Katarina comeback atabilir mi? 0-2. Hadi bakalım. <clears throat> Gidiyoruz babacım koridorumuza ama sadece biz izletmeyelim. Ne oldu lan, oyun durdu. Ha, şöyle devam etsin. Şöyle takımı da izlettirelim. Diğer koridorlara falan bakalım. Mesela Garen ne yapıyor? Şöyle buraya aşağı indirelim. 0-2 olduk. Tabii Scely Baba bayağı sinirlendi. Tutmayın Scely Baba'yı. Bu saatten sonra daha dikkatli oynayacağım. 0-2'den sonra çok zor. Katarina aslında her türlü her zaman oyuna dönebilen bir şampiyon da. Yine de 2-3 kere öldükten sonra dikkatli oynamakta fayda var her zaman. Her hero'da. Katarina bir fight kesti mi zaten? Bitti babacım. Top lane'de bir fight.
3 kişiler. Ben hala middeyim. Mid'i pushladım ki adamın minyonu düşsün. 4 kişi oldular burada. Ben geliyorum ama benim gelmem ne kadar iş yapar buraya bilmiyorum. Şöyle bir tane asistimizi aldık buradan. Bu kadar. Başka çıkmaz herhalde. Kha'Zix gelirse belki bir ihtimal bir şeyler. Bekliyoruz. <clears throat> Minyonu pushladık. Akali orada bak. Ben yaklaşmıyorum ki Akali beni kesebilir. Neyse, alev ejderini yılanlamış olduk böylelikle. Güzel. Gayet güzel. Sıkıntı yok. Riven aşağıyı pushluyor. Ya şu ejdere gelmeyip koridor pushlayan insanlardan aşırı nefret ediyorum. Buradaki Riven için değil. Benim takımıma gelen sololar da bazen ejdere gelmiyorlar. Kafayı yiyorum. O ejder gidiyor, üstüne ölüyoruz ya. Çıldırırsın. Akali'yi görüyorsunuz mu nasıl dürtüyor? Helal lan kardeş. Camille de geldi. Bizim skorumuz hala 0-2 galiba. Evet, 0-2-2. 2 tane asistimiz var. Hala 0-2'yiz. Ama level olarak Akali'den bayağı üstünüm. Aha. Camille ulti attı.
Gelecek sefer kaç.
Güzel. 3. asistimizi aldık. Burada flash'ı ben onu yakalarım diye attım da Akali çok ileri gitmiş. Hatalı flash. Bizim top lane yine ölüyor. Yasuo'yu biçtiler. Deştiler çocuğu kule altı. Ezreal falan olsa kule altı savunabilir de Yasuo olsun kanka yani. Ne Yasuo ne? Güçlü olsa biz de oynarız. 0-2-300 arkadaşlar. 4500 gold'umuz var. Çok zor maçtı ya. Şöyle tekrar koridora geldik. Bu kaç dakika lan? 6 diyor, 14 dakika. Benim de 13 dakika sonra sınavım başlıyor. Finalim var. Şöyle bakayım neymiş. Lan dün bir tane finali kaçırdım. Saat 9'daydı akşam. Unuttum final olduğunu. Giremedik sınava ya. Bilişim teknolojisi finalim varmış. Çok güzel, burada Akali'yi kesiyoruz. Toplamaya başlıyoruz. Bakın şimdi ilk killimizi Akali'den aldık. 1-2-3 skorumuz oldu, tamam mı? Buradan sonra yargı modu aktif babalar. Geldim buraya. Baba kovalıyor. Bariyer bastı Riven. Tamam, saldım. Saldım adamı. Herald çünkü free'ye kaldı. Şurada göstereyim. Herald'ı alıyoruz. Herald free'ye kaldığı için saldık Riven'ı. Güzel. Çünkü ölmemem de lazım. Ha, yavaş yavaş toplamaya başlıyorum. 1-2-3 oyun skorum var. Bizim top lane yine öldü. Her zamanki gibi. Yasuo Alistar. Yasuo ne kanka yani. Burada bir şeyler deneyeceğiz bakalım. Atladık. Düşürdük.
Gelecek sefer kaç.
Ah be la, şu canla kaçıyorlar iki maçtır var ya. Neyse. Ne oldu skorumuz? Akali geldi buraya. <clears throat> Skorumuza bakalım hemen. 2-2-3 olduk arkadaşlar. 0-2'den 2-2-3 olduk. Gayet güzel. 2-2-3. Topladık bir nevi. Biz comeback attık da. Bir de takımın skorlarına bakalım. Yasuo 2'ye 4, Alistar 1'e 3. Toplarsak bunları yani bizim duo lane'imiz 3'e 7. Nice fit. Neyse, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Comeback atarız.
Çocuk oyuncağı.
Burada benim amacım böyle bir şey değildi. Adamı dürtmekti. Alistar'ı da görünce dedim hani dürteyim. Yakalarız falan. Evet, aynen bunu yapmak istiyordum. Çok güzel flash attı Akali be. Baitlemeye çalışıyordum herif Alistar'a da. Yaptım ama Akali güzel, iki güzel hareket izledik. Nice flash. Tam yerinde flash attı çocuk. Güzel refleks. Burada yine bir fight var. Yokmuş. Ejder fight çıkacak. Aha. Katarina baba geldi. Şöyle gösteriyorum. Lan nereye gittik? Şöyle beni görüyorsunuz. Güzel. Ne oldu skorumuz? 3-2-5 olduk arkadaşlar. 3-2-5 0-2'den 3-2-5'e geldik. Gayet güzel. İkinci ejderimizi aldık. Herald aldık. İki ejder bir Herald, tüm objektifler bizde. Comeback geliyor yavaştan. Bir de karşıda beni fazla bozacak şampiyon olmadığı için rahat dalıyorum açıkçası. Bir de onun da avantajı var tabii.
Çocuk oyuncağı.
Yenilmez ürüne girdiğim için sürekli ulti atıyorum. Dürtmek amaçlı, öldürmek için değil. Zaten o adam asist masist alırsak bekleme süresi sıfırlanıyor. Yenilmez ürünü girdim. Hani vurayım da maksat hani hasar vermiş olayım rakibe, geri püskürteyim. <clears throat> Şöyle. Orası totem neydi? Görüyorsunuz mu Akali nasıl oynuyor? Kombolar falan gayet güzel. Öldüm mü? Öldüm herhalde. Ölmedim. Güzel flash attım. Yasuo öldü mü? Yasuo öldü. Onu da öldürdü. Yasuo kendisi de öldü. Güzel güzel. Yasuo zaten ölüm makinesi oldu. Bu saatten sonra ölse de gold vermez <laughs> fazla herhalde. Şimdi skorumuz kaçtı bizim? 3-2-6 arkadaşlar. 0-2'ydik biliyorsunuz. 3-2-6'ya kadar geldik.
Baba sağlara gidiyor. Burada güzel bir fight çıkabilir. Şöyle bir kill aldım. Oğlum ne kadar hızlı oynuyorum kendimi. Oha, ne yaptım orada ben kendimi takip edemiyorum. Şöyle kamera takip etsin. Ben takip edemiyorum. Ben öğrenmişim Katarina'yı ya. Lan ilk Katarina oynadığımda bana Katarina oynayamazsın sen diyenler kimdi? Ya şu Katarina oynayışı var. Şu heykele bak, Mona Lisa. Mona Lisa resmen ya. Zhonya ile Mona Lisa çiziyoruz.
Çocuk oyun.
Güzel. Bayağı kill aldık buradan. 5-2'ye döndü arkadaşlar skorumuz.
Sabırsızlanıyorum.
Gayet iyiyiz. Comeback atıyoruz. Oyun skoru da 17'ye 15 oldu.
İlginç.
5000 gold farkımız var rakipten. Yükseğiz yani. Gayet iyi. Burada Riven'ı yakalıyoruz ama Riven flash atıyor.
Kaç.
Her zamanki gibi. Bana atılan flashları biliyorsunuz. Birine skill atsam hemen flash geliyor. Her maç ya. Çıldırmalık yemin ediyorum. Diyorum ki hani rakip bizim takımdakiler alamıyor mu bu adamların flash'ını? Burada güzel bir fight çıkıyor. Tam stun'a kafa attım yalnız. Hadi oğlum Scely dal artık. Güzel bir pozisyon bekledikten sonra
Çocuk oyuncağı.
eritiyoruz ya. Gayet iyi. Nice. Kaç olduk? 7-2 olduk arkadaşlar. Bakın 0-2'lik. Hatırlatırım. En iyi comeback attığım maçlardan bir tanesi. Yani normalde bu ligde 0-2 geri düşersen kazanma olasılığın çok düşük oluyor. Çünkü 0-2 gittim yani düşük elo değil ki babacım. Adamlar hatanı telafi ettirtmiyorlar derken burada bir pusu kuruyoruz ve 8.
Sefer kaç.
kill mi? 8. killimizi alıp beleş ejderin keyfine bakıp 3. ejderimizi hazinemize ekliyoruz. Teşekkürler. Daha Katarina videosu atmam herhalde. Bu son olsun. Kanal ağzına kadar Katarina oldu artık, yeter. Lee Sin gelecek. Lee Sin'de ilk 10'a kasıyorum. Spoiler vereyim mi? Vereyim. Şu an 20. sıradayım. 3 maç kazanırsam 11. ya da 10. oluyorum. Ay, Lee Sin videolarını kaptınız ha. Hadi yine iyisiniz. Avrupa Top 10 Lee Sin geliyor arkadaşlar videolarda. Katarina'yı lig kasmak için oynuyordum. 160 puan üst attım. 40 puan daha lazım Challenger için.
İzle babayı. Hadi bakayım. 4'te 4'ümüzü de attık. Toplamda 12 2 ile 0-2'den 12-2'ye gelerek maçı bitiriyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın demeden önce hasarları göstereceğim tabi. Şimdi hasarlara bir bakalım. Bakalım bakalım hasarlara bakalım. Şimdi arkadaşlar 4'te 4 falan attık. Bakın skorlara bakın. Yani 1 vs 9'du bu oyun. 37k vurmuşuz. Bak 37k, yani o kadar yüksek ki takımın %80'ini falan tek başıma vurmuşum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.